Öyle hayırlı haberlerle geliyor ki Küba'daydı. Doktor Hakan Özkul hocam neler anlatacak neler, alkışlarla geliyor.
Küba'ya gideceğiz. Küba, Havana'ya. Burası La Paradera adlı bir hastane. Kanser aşısı ve kanser tedavi yöntemlerinin uygulandığı en büyük hastane.
Doktor Hakan Özkul'u onkolog doktor Alyuska Rodriguez karşıladı. İki isim önce Küba'nın akciğer ve baş boyun kanserleri için ürettiği aşılar üzerine sohbet etti.
Esa es la vía fundamental. Si no, llamar aquí. La vaccina que tiene mecanismo de acción diferente para cáncer de
Anladım.
Hatta akciğer kanser için hem Vaxira hem de Cimavax ikisini aynı anda kullanıyoruz.
Kübalı onkologlar entegratif tıbba inanıyor. Kanser aşısını tek başına yeterli görmüyorlar. Burada kemoterapi ve immünoterapi gibi tedaviler de uygulanıyor. Bunları tamamlayıcı olarak da anamu ve kurkumin gibi bitkilerden ve bitki özlerinden faydalanıyorlar.
Terapia, la cúrcuma o la curcumina.
Ya ben de kullanıyorum.
Fitoterapide kurkumin de kullanıyoruz.
Kurkumini çok kullanıyorum.
Doktor Hakan Özkul'u davet etmelerindeki amaç kanser tedavisinde bitkilerin gücünden daha fazla faydalanmaktı.
Benim uzmanlık saham Türkiye'de fitoterapi uzmanlığı. Özellikle kanser hastalarına karşı fitoterapi uygulamalarında bizim çok ciddi bir tecrübelerimiz var. Kemoterapi alan, radyoterapi alan hastalar içerisinde fitoterapiden de istifade edenler veya diğer tedavileri alamayıp sadece fitoterapiden istifade eden ve tam kür, yani tam iyileşmeye ulaşan çok sayıda hastamız var. Artı hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak, küçültmek noktasında çok fazla tecrübelerimiz var. Yani bu konuda fitoterapinin etkinliğini biz hastalarımızda biliyoruz. Bilimsel olarak da biliyoruz, hastalarımızda pratikte de biliyoruz. Bizim fitoterapiyle kansere yaptığımız çalışmaları çok ilgiyle dinlediler, takip ediyorlarmış zaten. Biz de onların yaptıkları çalışmaları burada daha yakın gözleme imkanı bulduk.
Hakan Özkul, onkologlarla yaptığı görüşmelerden sonra başkent Havana'da tura çıktı.
Biz özellikle nostaljik taksi olsun diye seçmedik. Taksiler genelde böyle burada.
Me quemo, mamá, que me estoy quemando. En no quemándome yo, ay, ay, me que se queme el mundo entero.
Havana'ya gelip de bizim her şeyini borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini ziyaret etmemek, burada fotoğraf çektirmemek olmazdı.
Hakan Özkul, gözüne çarpan bir eczanede işletmeciyle sohbet edip alışveriş yaptı.
Şu
Es la flor de la majagua con miel.
Bir balla bir bitkinin karışımından yapıyor.
Muy buen expectorante.
Bunu katarro dediğimiz hafif bir gribal enfeksiyon, boğaz, öksürük gibi şeyler var ya, onlarda kullanıyor.
Burası Türkiye'deki eczanelerden çok farklı.
Değişik hastalıklar için bitkisel ürünleri bulabildiğiniz bir eczane. Yani devlete ait, vatandaş geliyor. Fiyatları çok ucuz. Çeşit olarak çok fazla bir çeşit yok tabii.
Havana'da birçok doktorla görüşmelerde bulunan Hakan Özkul, kaldığı otelin bahçesinde Küba ziyaretini değerlendirdi.
Evet, biz Küba'ya bir davet üzere geldik. Davetteki amaç şuydu. Bizim Türkiye'de yaptığımız özellikle fitoterapi ile ilgili çalışmalar konusunda daha yakın bilgi sahibi olmak istiyorlar. Daha doğrusu fitoterapiyi daha yakın öğrenmek istiyorlar. Fitoterapiye inanıyorlar. Fitoterapinin de bu tedavilerin bir parçası olması gerektiğine inanıyorlar ama bu konuda fazla bilgi sahibi değiller. Fitoterapik ilaç ve ürünler konusunda da bu ambargo koşulları dolayısıyla ciddi eksiklikleri var. La Pradera Hastanesi'nde hem görüşmelerde bulunduk hem incelemelerde bulunduk. La Pradera Hastanesi Küba'nın kanser tedavileri konusundaki en önemli hastanesi. Biz de yaptığımız çalışmaları ortaya koyunca fitoterapinin konusundaki bilgi birikimimizi onlara aktardığımızda şunu net bize şekilde söylediler. Evet, biz inanıyoruz olması gerektiğine, bizim yaptığımız çalışmaların içerisinde fitoterapinin de olması gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda bize yardım edin. Yani bizi bilgilendirin. İşte Alice Hanım'la bundan sonra temaslarımız devam edecek. Biz de onların yaptığı çalışmaları zaten bilgi sahibiydik. Burada daha yakın gözlemleme imkanımız oldu. Hem bu kanser aşısı immünolojik tedaviler ile hem de fitoterapi ile yapılacak çok şey var. Buradaki çalışmalardaki başarıların sonucu, bizim yaptığımız çalışmaların başarılarının sonuçları kesinlikle hastalara fazlasıyla bu ümidi vermemiz için yeterli.